Düşünme. Emin olana kadar hiçbir şey düşünme.
Çok iyi İclal Hanım. Çok iyi. Nazan Hanım, kendinizi fazla zorlamayın.
Ay ne zorlayacağım ya? Hamlamışım biraz o kadar, pardon yani.
Ay şuna bak.
Ay, aman Nazan Hanım. Bir şey oldu mu?
<laughs> Yok yok bir şey olmadı. Ay şunu şöyle ağlarken gördüm ya. Düşsem de gam yemem yani.
Hah. Geldi. Ablan geldi. Ağlıyor muydu o? Oğlum söylesene, iyi göremedim. Ablan ağlıyor muydu?
Yok anne ya, niye ağlasın?
Ne bileyim bir tuhaftı. Hadi eve dönelim.
Tamam dur koşturma anneciğim. Bak doktor bir on dakika yürü dedi. Hem kaçıyor mu Elmas? Şimdi geldi ya.
Tamam bir tur atalım sonra eve dönelim oğlum.
Tamam olur.
Buraya kadarmış Elmas Hanım. Üniversiteden beri gördüğün rüya artık bitti.
Bak ben bir anneyim. Sana yalvarıyorum, benim evladıma kıyma Nur.
Bugüne kadar kızınıza kıymadım. Bundan sonra da kıymam. Ama siz yavrunuzu nasıl koruyorsanız ben de yavrumu öyle koruyacağım.
Teyze.
Ah. Mert'in yaramazlıklarını konuşuyorduk. Çıkacağım ben zaten şimdi.
Çıkma çıkma. İkinize de söylemem gereken bir şey var.
Allah Allah. Hayır, niye ağlıyordu ki acaba? Bir de nereden geliyordu öyle yürüye yürüye?
Nazancığım ayıp oluyor hocaya.
Hayır, sayemde raporlu da yani. Ay ne oldu acaba?
Nazan.
Evet hanımlar, bugünlük bu kadar.
Teşekkür ederiz.
Hocam siz bana ev ödevi de verseniz. Ya ben doyamadım.
Siz bu hareketleri biraz çalışın Nazan Hanım. Ödev sonra. Haftaya görüşmek üzere.
Nazan bir de dalga geçer gibi ev ödevi verseniz diyorsun ya.
Aman sendeki de Alman disiplini yani İclal ha. Üf. Ay o şıllığı öyle görünce dikkatim dağıldı biraz. Ne var yani? Ay niye hüngür hüngür ağlıyordu ki? Ay çok merak ettim. Ne oldu acaba?
Ay sana ne acaba Elmas'ın ağlamasından?
Oğlum ne dedi o? Elmas ağlıyor mu dedi.
Yok anneciğim sen hiç.
Yazık kadına inşallah duymamıştır. Geçmiş olsun Hafize Hanım.
Hadi oğlum hadi eve.
Tamam dur anneciğim yavaş.
Yavaşım yavaş yok ağlıyor dediler duymadın mı?
Her şeyi biliyormuş demek ki. O zaman halamların öğrenmesi an meselesi.
Halasıymış. Ya o ahlaksız benim kızıma C D yollamış. Her şeyi kızımın gözüne sokmuş. Hala halam diyor bu.
Tamam teyze tamam sakin ol. İkiniz de sakin olun. Her şey kontrolüm altında.
Ya Yiğit, burnumuzun dibinde kıza C D göndermiş. Ha ben bunu öldürürüm vallahi. Vallahi öldüreceğim ben bunu.
Öldüreceğim seni. Vallahi öldüreceğim seni Elmas. Öldüreceğim.
Elmas. Elmas. Aç kapıyı kızım. Elmas, uyuya mı kaldın anneciğim? Niye kilitliyorsun bu kapıyı?
Hayret bir şey ya.
Emin, telefonun üstünde mi? Ara şunu.
Ya şimdi uyandırdınız falan diye bir ton laf edip duracak.
Ara diyorum oğlum. Ağlıya ağlıya uyuyakalmış olabilir, hadi.
Peki.
Elmas! Aç kapıyı. Elmas!
Tıkaç mı taktı acaba kulağına?
Ne tıkacı oğlum? Tansiyonu düşüktü, bayılıp kalmış olmasın.
Anne bir sakin ol ya.
Elmas! Elmas aç kapıyı kızım! Elmas!
Elmas! Elmas! Elmas derhal yanıma gel Elmas!
Bismillah. Ay, bir şey mi istediniz Aytül Hanım?
Kızın nerede?
Odasında e, kapıyı çalıyoruz açmıyor, sesi de çıkmıyor, uyuyakaldı herhalde.
Söyle kalksın.
Emin, kır şu kapıyı.
Nasıl ya?
Şuna bir şey çöktü oğlum. Kır şu kapıyı hadi.
Söyle kızına. Derhal yanıma gelsin. Derhal!
Hadi oğlum ne duruyorsun? Kırsana şu kapıyı. Elmas.
Al, al işte anne uyuyor.
Kızım, yavrum, anneciğim, elma. Yavrum! Elmas! Ah, yavrum!
Sen bir şey söylemeyecek misin?
Her şey kontrolüm altında diyorsun. Ne diyebilirim ki?
Ajans konusunda bize tuzak kurduğunu itiraf etti.
Biliyordum. Sen canımı okurken defalarca söyledim tuzak kurulmuş diye.
Ben de sadece afiş yüzünden canını okumamıştım zaten.
Niye yapmış bütün bu kötülükleri? Söyledi mi?
Ben buradayken sen o üç yıl uyuyan karının yanında bekledin. Sonra ne yaptın? Ne yaptın benim o aptal kuzenimi? Hayatımıza aval aval giren kuzenimi seçtin.
Yeter! Dinlemek istemiyorum. Çekil.
Ha Yiğit, Yiğit gitme, gitme. Ne o uyuyan güzel ne benim aptal kuzenim hiçbiri hak etmiyor seni. Ben buradaydım, merak ediyorum seni, merak ediyorum.
Yiğit, bir sebep söylemedi mi?
Sebebin önemi yok. Önemli olan sonuca ulaşamaması.
Evet. İclal'i etkilemedi. Çok şükür. Ya biz?
Bizi etkileyen tek şey elmas değil.
Sana tek bir hata yaptım. Poz verip senden sakladım. Affedilmez bir hata değil ki. Hala buz gibi duruyorsun karşımda. Hala evet sen bir hata yaptın. Ama ben de tepkilerimde hatalıydım diyemiyorsun. Bana bir adım bile atamıyorsun değil mi? Bu kadar katı, bu kadar kibirli.
Ay kurban olayım, kurban olayım.
Bu halamın sesi.
Kurtarın kızımı. Ne yaptın annem sen, ne yaptın? Ay yavrum benim.
Elmas!
Kurtarın kızımı. Elmasım ya. Ay kurban olayım, kurban olayım. Kurtarın kızımı. Elmasım yavrum elmasım. Ne yaptın annem sen, ne yaptın? Ay ne yaptın? Elmasım ay elmasım. Ay yavrum ay. Ay yavrum benim. Ah, ah, kuzum. Allah'ım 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 sen bize yardım.
Niye yapmış ki bunu ya?
Aman numaradır numara.
Nazan kız ölüyor, ne diyorsun ya?
Aman vardır onun bir hesabı. Göz korkutmaya çalışıyordur.
Allah'ım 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 sen bize yardım et. Sen bize yardım et.
Halacığım! Ne oldu?
Elmasım elmasım canına kıydı.
Allah'ım ne oluyor? Elmas! Allah'ım!